Al bunu be. Maaşsız ha.
Üçlüsünü, üçlüsünü verdim sana.
O olur da bir daha yemeyeyim ben.
Olur baba. Ne, nerede kullanacaksın sen?
Televizyon C D mi ne?
C D, V C D. Cüneyt Arkın'ın filmi seyredeceksin.
E, onu şey hem televizyona takacağım hem C D'de olacağım.
Kimin filmini seyredeceksin?
Seksimiz, seksimiz.
Ne? Ne? Bana bak.
Köksal'ın filmi haydi.
<laughs> Çıkarız yukarı. Haydi Ahmet abi getir o şeyi.
Dur abi dur abi.
Tamam al cihazı da gel de.
Ha yukarı mı çıkarsın?
Haydi.
Tamam.
Taner burada ne de olmasa da.
Taner ben gelirim.
Geliyoruz baba beş dakika. A- aç abi.
Hadi kapatacağım siz. Televizyona takacağım da.
Ne yapacaksın?
C D'den şey, sadece şu anda C D seyrediyor.
Ahmet abi ışıkları aç ışıkları.
Hemen. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Gördün mü bana köpeği?
Uy, kimin evi lan Köksal?
Babışın.
Hani yemeği var mı?
Var tabi.
Köksal kimin oğlu? Ver bana da onu.
Neyi vereyim sana?
Ha ne?
Yok ya.
Köksal yeni mi aldı? İsmi ne la? Gel bakayım. Köksal ismi ne?
Rıçırt. Rıçırt.
Hakikaten ismi ne?
Vallahi Rıçırt. Boncuk Rıçırt ha. Nüfus kağıdı var.
Çok iyi. Rıçırt abi.
Bırak şu köpeğimizi ya. O ne yapıyor orada?
Bana bak. Vallahi adını Rıçırt taktı bana.
O olmaz la, o istemem o iş.
He?
O iş istemem ben.
Boncuk da boncuk.
Boncuk şaka yap. Boncuk, boncuk.
Erkek mi la?
He. Adı Boncuk.
O ne yapıyor orada?
Düzeltiyor oraları. Ama onun yemini verdin mi yemini? Yemeği nerede?
Köksal ver bunu bana da. Bebek. He? Bakayım neyi verirsin ona.
Onu büyüttük mü şimdi seni yiyecek, seni ısıracak.
Gel.
Bu geliyor la.
O büyüsün herhalde.
Gel.
Ama bak yemek şey.
Boncuk.
Su versene la ona.
Boncuk.
Var da suyu.
Var mı?
Orada.
Bunun güzelliğine bak. Buna fazla yemek verirsen var ya, çok şuralı olur.
Abi şey yaparım onu da ayarla yavaş yavaş.
He. Ha.
Az az.
Oğlum.
Yemek yerken sen mi oyna Ahmet abi?
Rıçıt dayı. Ha bunun güzelliğine bak, Allah'ını seversen.
Bu büyüyecek değil mi?
Tabi büyük olacak ısıracak seni. Babayı tanıy.
Bana bak, bu büyüsün, sana bir bir kışkıracağız onu var ya, sana dalacak.
Köksal ver onu da götüreyim köye.
Senin götünü ısıracak götünü.
He Köksal.
Seni götünden ısıracak.
Onbaşı ver de götüreyim köye de.
Ya ne vermesi ya?
<laughs>
O bizim köpeğimiz.
Biz onu aldık buraya büyüteceğiz onu.
Ha, o Köksal babanın köpeği o. Cihaz da aldı.
Bir tane de dişi alın bari buna.
Neyi? Yok abi. Ha onun suyu var mı babuş? Koyuna da su.
Köksal çağır bakayım geleyim mi la peşine?
Gidiyor, seviyor onu. Tanıyor babiş.
Kaç gün oldu hemen tanıdı bunu.
Tanıyor ya, kaç gündür beraberler baksana. Bak.
Bak da sikersin onu kandırıp. <laughs> Hatta
Az da ona babuş.
vuramayız. Ver bana la ben çekeyim ver.
Var mı suyu?
İşte ya bunu güzel dalmaz ha.
Abi alma onu kucağına.
Beni salaklaştırırsın yani.
Vallahi ama.
Tamam.
Öyle kucak köpeği diyor şu.
Vallahi.
Kucağa alacaksan ha köksalı kucağa. Kucağa alacaksan ha köksalı kucağa.
Ya vallahi Allah ya.
Ne biçim konuşsun koskoca.
Boncuk ısır onu. Bak boncuk ne yapar?
Isır.
Bak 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 bak. <laughs> De ona da ısırsın onu.
Boncuk.
De ona da ısırsın onu.
Boncuk ısır onu. Isırsın.
Isır onu boncuk. Aa iyi ayağını. Isır onu.
Kıskala baba kıskala. Kıskala ısırsın onu.
Gülme la.
Ye onu boncuk.
Rıçıt dayı götünden ısırsın.
Çağır bakalım. Çağır boncuğu.
Olur mu? Uy.
Bak tanıyor onu. Bak.
Bak çağrı gel.
Ya. İyi gidi bak.
Avruya ne oldu?
Şeydi da.
Oo, çiş yaptı.
Eee.
Ya Ahmet abi bir de bırak da bizi rahat ya. Gazete niye seriyoruz oralara? Sen bırak. Kokusunu alayım da. Onlar temizledim bir sürü gazete aldım. Isır onu. De ona bakan baba ısırsın onu.
Sürüyor anamı <laughs>
Bak babiş koştu mu peşine gidiyor. Babiş bir koş. Koş da bak. Sen koş sen. Sen git bak peşine gidecek. Bak. Bak. Bak tanıyor onu. Rıçıt abi hiç iyi halin yok.
Bu köpek büyüsü.
Boncuk büyüdü mü seni yiyecek.
Bunun cinsi ne la?
İngiliz bulduk.
Oğlum o oradan sevilmez. Onbaşı ha buradan boğazını tut la. Sikimin delisi. Aptal ha. Gel ha buraya gel.
Şşş, o kadar da değil sen de.
Ne Köksal?
O kadar da küfür.
Bunu kaçırayım bu anda o akşam.
Neye kaçıracaksın?
Köpeğimi havuzamı kırar alıp giderim onu köye.
Yok ya. Yok ya.
Köksal da havuzunu yalar.
İşte.
Ha? Evet.
Ya güzel.
Gel.
Aleykümselam. Ver abi Ahmet abi.
Eğil onun masasına.
Gel gel. Koyamazsın.
Ne alıp gideceğim?
Neyi alıp gidiyorsun?
Köpek.
Yok ya.
Öyle bak.
Senin mi de alıp gideceğin onu?
Alıp gideceğim.
Afiyet olsun.
Alamaz. Sağ ol.
Çağır bakayım Köksal.
Hemen sana bak, hemen sana.
Çağır da gelsin.
Ha kimliği bile var, kimliği.
Köksal. Çağır da.
Çıkma şuna.
Bırak ya. Köpek bizim.
Çağır bakayım. Çağır bakayım geleyim mi?
Geliyor tabi, tanıyor onu.
Hani bakayım.
Bırak köpeğini adamı ya.
Bırak şunu onu da.
Bıraksana oğlum.
Benim dükkana götüreyim mi?
Bıraksana şu köpeği.
Ya bıraksana köpeği ya.
Bırak şu köpeği ya.
Biraz daha büyük köpekti.
He? Ver bana da. Ver bana da.
Bırak köpeği ya.
Ne bir kitaba gibi.
Arayayım
Bir daha ben arkamda konuşma.
Tamam benim dükkanda beş dakika dursun da
Yok, yok.
La, la bırak şunu ya.
Nefes alamıyorum. Evet, konuşamıyorum. Bak, boğazım yok, konuşamıyorum.
Niye?
Ben bitmişim. Oğlum, bir daha bana bir şey demeyeceğim, demeyeceğim.
Bırak köpeği yere.
İşi bitti, bitti, bitti.
Ya abi al şu köpeğimizi ya, al köpeğimizi.
Evet, benim işim bitti.
Alsana köpeğimizi.
Allah.
Köpeğimizi.
Allah. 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 Allah.
Ver köpeğimi. Ver köpeğimizi. Ver. Ver. Ver köpeğimizi. Ver. <laughs> Dal ona, dal ona boncuk. Dal ona. Dal ona.
Köpeği. Geliyor benim peşime.
Anne var, yirmi dakika var. Bu arayın seni bak.
Var seni adamın köpeğini bırak.
Amına koyayım. Konuşamıyorum. Amına koyayım.
Bıraksana adamın köpeğini.
Akşama gelip alacağım, işim var.
Nereye alıyorsun?
Görür de bakarsın.
Alamazsın. Kapıyı kilitleyeceğiz. Al al kutu, kutunu.
E, camı kırarım.
Ver al kutusunu.
Ne camı kırarsın? Ne camı kırarsın?
Kutusunu.
Ne camı kırarsın?
Kutusunu.
Ne camı kırarsın lan?
Kutusunu.
Öyle. Alacağım. Görür de.
Al al kutunu.
Al kutunu al kutunu.
Ha bunu unuttum bak. Akşam alacağım Sülo.
Alamaz.
Ya bana, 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 ya bana.
Sikele on baş.
Yürü lan.
On baş.
Bir daha buraya gelme ha. Bir daha buraya gelmeyin.
Amına koyayım. Gerisi. Amına mahvetti.
Mahvetti oraları, biz düzelttik oraları ya.
Buraya baksana ne oldu ablası ya. Buraya bak ya. Hep karıştırdı buraları ya.
Amına koyayım.
Baba düzelt oraları bakalım ya. Hep mahvetti ortalığı ya. Sanki ona kalmış. Yok köpeği alacakmış. Alamaz. Nereye alıyor köpeği? Boncuk bizim.
Bizim tabi. Yemeğe göre bakacağım.
Boncuk nasıl daldı ona baba ayağına? Boncuk bizim. Alamaz boncuğu.
Amına koyayım gerisi.